Sabah serini, çiğ tanesi memleketim. Anadolu, şahin bakışlı yiğitler, keklik sekişli güzeller diyarı. Anadolu, umudum, usum, namusum.
Anadolu'm kan içinde, bir hançer yarası göğsünde. Üzerinde karının en karası bulutlar, Anadolu'mun ateş düşmüş her yerine. Savruldukça tutuşur, savruldukça yanar.
Hangi yürek dayanır bunca zulme? Biz ki ecdadı kahraman bir milletiz. On atlı devlet kurduk tarih boyunca, esaret görmedik, görmeyeceğiz. Karadeniz üstünde bir gemi, Karadeniz üstünde bembeyaz bir umut. Gelen Bandırma vapuru. Karadeniz, Karadeniz olalı, taşımadı böyle bir gururu.
Güvertede deniz gözlü bir adam. Saçları başak başak Anadolu sargıları. Yüreğinde bulunsun cesareti, on dokuz Mayıs sabahı Samsun'a ayak bastı. Zulme dayanmış karanlık ayaz geceleri. Yağmur misali yağ kurşunlara. İngiliz'e, İtalyan'a, Fransız'a, acıya ve açlığa dayanmış. Amasya'da, Erzurum'da, Sivas'ta namluda tek kurşun, cephede tek vücut olup dayanmış.
Deniz on dokuzunda bir yiğit Mehmet, diğer Mehmetler gibi şahin bakışlı, mangal yürekli.
Nişanlısı Ayşe, on yedisinde birinci fidan. Yedi köyde bir destan aşkları, iki sevdalı yürek, iki parçacık.
Ancak hiçbir sevda yüce değil vatan sevdasından. Kuşandı mavzeri, çekti süngülü. Toprağı yarine, yari toprağına emanet. Sürdü şimşek hızıyla atını cepheye Mehmet.
Nice Mehmetler, Aliler, Ahmetler, isimsiz binlerce yiğit. Yaşları çocuk, yürekleri cengaver. Yeni analarını, sevdalarını, kundakta bebelerini bırakarak koştular ölüme kucak açarak.
Kara bulutlar sardı gökyüzünü. Gökten yağmur değil kurşun mu yağ? Kan sızıyordu topraktan, koptu acıdan da acı bir çığlık.
Ahmet'i vurdular.
Vatan sağ olsun.
Ali'yi vurdular.
Vatan sağ olsun.
Mehmet'i vurdular.
Vatan sağ olsun.
Yürüdü Mehmet'in düşman üstüne. Gavurun kurşunu vurdu göğsüne. Savruldu yiğidin toprak üstüne. Lal olsun düşmanın ahu dilleri. Kırılsın yarimi vuran elleri. Mehmet gayrı sensiz nasıl yaşarım? Hain düşman yüreğimi dağladı. Alsan da yarimi vermem vatanı. Lal olsun düşmanın ahu dilleri. Kırılsın yarimi vuran elleri.
Ateş düştü Dağlandı da yürekler, direndi Anadolu. Ova, bayır, dağ taş direndi. Dicle, Fırat, Kızılırmak direndi. Gökte uçan kuş, tarlada başak başak buğday direndi. Davrandı Anadolu, genç, yaşlı, kadın, kız, kızan, namluya kurşun diye çekip yeleklerini yürüdü düşmanın üstüne. Bir Eylül sabahında İzmir, Ege'nin nazlı gelini bükmüş boynunu. Dudağında ateş, dudağında kan, dudağında Yunan'ın eli. Duman sürüyor İzmir üstüne, kan içinde İzmir, ateş içinde. Tek yürek, tek yumruk oldu Anadolu. İndi düşman üstüne, Şahin bakışı piresi gibi İzmir, döktü düşmanı denize.
Evet, şimdi
Tenimizden renk almış bu dağlar, rüzgar eser su çalar, dağlar canım efeler.
Bekle. Şimdi.
Nerede yaylalar, çamlı tepeler, aşarak dağın yamacı, yol ver canım efeler.
Tamam. Devam. Bekle. Şimdi. Bekle.
Nerede yaylalar, çamlı tepeler, aşarak dağın yamacı, yol ver canım efeler.
Evet, karşıya. Evet. Bekle. Bekle. Şimdi. Düz yürü. Tamam. Evet. Kolları kaldır. Tamam. Yanaşıyorum. Bekle. Şimdi. Şimdi. Kaldır. Düz yürü. İlk yürüdük var ya. İlk yürü. Şimdi. Evet. Eski şey var ya, tek yer ya. Şimdi. Şimdi yürüyerek çık. Çık.
Asla batmayacak bir güneş doğuyor artık. Adı Cumhuriyet. Uyanıyor Anadolu toprağı. Dağlar çiçekleniyor. Vurun ağalar, vurun beyler sazın teline. Ankara'da teğmenler şahlanıyor.
Bizler her karışı kanla sulanmış bir vatanın evlatlarıyız. Bizler yılmaz yıkılmaz bekçileriyiz Cumhuriyet'in. Bizler bu Mayıs sabahında da savaş açtık. İhanete, zalimliğe, karanlığa ve de cehalete sana sesleniyoruz ata!
Ey büyük ata!
Ey büyük ata!
Varlığımızın en kutsal temeli olan,
Varlığımızın en kutsal temeli olan
Türk İstiklal ve Cumhuriyeti'nin,
Türk İstiklal ve Cumhuriyeti'nin
yılmaz bekçileriyiz.
yılmaz bekçileriyiz.
Bu karar, değişmez irademizin
Bu karar değişmez irademizin
ilk ve son değişmez ifadesidir.
ilk ve son değişmez ifadesidir.
Gelecekte,
Gelecekte
hiçbir kuvvet bizi yolumuzdan döndüremeyecektir.
hiçbir kuvvet bizi yolumuzdan döndüremeyecektir.
Bizler bütün hızımızı senden,
Bizler bütün hızımızı senden,
ulusal tarihimizden
ulusal tarihimizden
ve ruhumuzdaki
ve ruhumuzdaki
sönmez iman ateşinden alıyoruz.
sönmez iman ateşinden alıyoruz.
Türk gençliği olarak
Türk gençliği olarak özgürlüğün, bağımsızlığın, egemenliğin,
özgürlüğün, bağımsızlığın, egemenliğin, cumhuriyet ve inkılapların
cumhuriyet ve inkılapların
yılmaz bekçileriyiz.
yılmaz bekçileriyiz.
Her zaman, her yerde ve her durumda
Her zaman, her yerde ve her durumda
Atatürk ilkelerinden ayrılmayacağımıza,
Atatürk ilkelerinden ayrılmayacağımıza,
çağdaş uygarlığı geçmek için
çağdaş uygarlığı geçmek için
bütün zorluğu yeneceğimize,
bütün zorluğu yeneceğimize,
namus ve şeref sözü verip,
namus ve şeref sözü verip,
kendimizi büyük Türk ulusuna adarız.
kendimizi büyük Türk ulusuna adarız.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene.